Evet, günlerdir vatandaşa aynı çağrıda bulunuyor değerli izleyenler. Uzmanlar aman ha lütfen sokakta bir an önce evinize dönün çağrısı bu, dışarı çıkmayın çağrıları yapılıyor. Peki niçin aslında evde kalmak bu kadar önemli? Sadece virüsten evde kalarak hangi açıdan kurtulabiliriz ya da hangi açıdan kendimizi garanti altına alabiliriz? İşte bu konuyu konuşacağız. Profesör Doktor Haydar Sur'la birlikte Üsküdar Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanı. Hocam merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Vasıtanızla bütün izleyicilerime sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Peki, saygı bizden. Hocam şunu sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde bir çalışma yapıldı. O da şuydu: eğer sokağa çıkarsanız ve virüs enfekte olmuş, virüs kapmış bir vatandaşla neredeyse 4-5 metre mesafede bile bir araya gelseniz ya da o kişi yürüse siz de virüsle karşılaşabiliyorsunuz, virüs bulaşabiliyor. Gerçekten bu şekilde mi? Sokakta yürürken bile virüs kapma ihtimalimiz var mı hocam?
Şimdi şöyle, sokakta veya evde veya iş yerinde bir kişi, virüslü bir kişi yüzünüze, size doğru, ağzınıza, yüzünüze doğru öksürüp, hapşurup, aksırmadığı sürece virüsü kapmazsınız. Ya da siz ellerinizle virüslü bir ortama bulaşıp bunu ağzınıza veyahut burnunuza, gözünüze götürdüğünüzde bulaşır. Bunun dışında virüsün bulaşma yolu tarif edilmedi. Bilinen tek yolu solunum sistemi yoluyla. Ancak bu solunum sisteminde ne kadar mesafeden bulaşıyor konusunda değişik kaynaklar, değişik şeyler veriyor ama Dünya Sağlık Örgütü'nün kesin bilgisiyle ben burada size konuşmak istiyorum. O da şudur. Virüsün bu 1, 2, 3, 5 virüsün size bulaşması sizi hasta etmez. Hemen sizin vücudunuzun bağışıklık sisteminde onlar eritilirler, yok edilirler. 10.000 ila 100.000 civarında virüs öksürme, aksırma yoluyla yüzünüze doğru geldiğinde, hatta biraz daha kuvvetli bir şekilde bunun 200 bine, 300 bine çıktığını düşünün. Böyle bir durumda vücut hepsiyle birlikte baş edemiyor. O zaman bir kısmını öldürürken bir kısmı hücrelere girme şansı buluyor.
Peki hocam kaç saatlik bir zaman dilimimiz var?
Dolayısıyla 4 metre mesafe abartılı bir şeydir. 2 metre bizi bu açıdan güvenle koruyacaktır.
Peki hocam, burada gerçekten bir temas halinde olduğumuzu varsaydığımızda ya da karşımızdaki kişi yüzümüze hapşırdığında, aksırdığında 100 bin ila 200 bin virüsü hemen bedenimize aldığımızda, peki kaç saatlik bir zaman dilimimiz var?
Evet.
O esnada elimizi mi yıkamalıyız, burnumuzu mu yıkamalıyız, yüzümüzü mü yıkamalıyız ve sonrasında neler yapmamız gerekir?
Şimdi elinizi yıkamak el yoluyla kendinize bulaştırmayı önler.
Maskeli değilseniz ve birisi sizin yüzünüze hapşurmuşsa, bu maskede uygun şekilde takılıp uygun geçirmemezlik, yani koruyuculuk özelliği taşıyan bir maske ise solunum yoluyla almanızın önüne geçilmiş olur. Ya da çok az sayıda virüs maskeyi geçip size ulaşmış olsa bile hemen yok edilir. Bunda bir problem yok. Ama ellerle bizim bulaştırmamız, elimizle temas ettiğimiz yüzeydeki ne kadar virüs olduğuna ve onların ne kadar süredir orada durduğuna bağlı. Yani bizim bir şekilde bunu hastalığı vücudumuzda hastalık yapma özelliği virüsün iki tane özelliğe bağlı. Aynı anda ne kadar virüsü alıyoruz? Bu virüs, aldığımız virüsler ne düzeyde canlıdırlar? Yani masaya birisi hapşırmış olsa, 6 saat geçse, orada 1, 2, 3, 5 tane virüs canlı kalsa, siz onu elinize alsanız onda bir şey olmaz. Zaten kumaş, ahşap, metal gibi yerlerde 6 saat bile yeterlidir diye yayınlar geliyor ama 12 saatten sonra bizi hasta edecek kadar virüsün canlı kalmadığı belirtiliyor. 72 saate kadar metalde yaşıyormuş. Bir iki yayında bu benimde ama o 72 saat kalmış virüsü <coughs> vücudunuza alsanız bile o hastalık yapamayacaktır.
Hastalık.
12 saat havalandırmak yeterli. Açık havada güzelce ışık, güneş ışığı almış ve açık havada olmuş bir durumda sokakta giderken siz birisine virüsü bulaştıramazsınız. Yüzüne doğru çok yaklaşıp hapşurmadığınız sürece. Açık hava o açıdan güvenlidir. İnsanların açık havaya çıkması neden engellenilmeye çalışılıyor? Bilim kurulu niye böyle tavsiyelerde bulunuyor ve uygulamıyor diye soracak olursanız o da şundan: insanlar açık havaya çıktığı zaman sosyal mesafeye dikkat etmeden ilişkiler, sosyal ilişkiler başlıyor. Parkta yan yana oturuyor, markette sıkışık raflarda yan yana geliyorlar. Onun ellediği portakalı öbürü de almaya başlıyor. Aynı arabaya binip maske takmayıp birbirlerine hapşurup bulaştırıyorlar. Park yerlerinde bu oluyor. Yani sayısız risk faktörü böylelikle dışarıda bizi bekliyor olduğu için bunların hepsinden kökten kurtulmak için evde kal diyoruz.
Şimdi hocam bir taraftan da şunu da merak ediyorum. Virüs insan bedeniyle temas ettikten sonra hangi süreçlerde hastalık yapıyor? Çünkü siz virüsün hasta edebilmesi için bazı özelliklerinin olması gerektiğinden söz ettiniz. Hem rakam olarak.
Buna işte virülans deniyor. Doğru.
Peki hocam bu noktada biraz bilgi vermenizi istiyorum. Bir de hemen buna ilave olarak şunu sormak istiyorum. Şimdi bir taraftan da evet gerçekten kılık ve kıyafetlere de dikkat etmemiz gerektiği belirtiliyor. Örneğin sokakta bir şekilde ayakkabımızın altına dahi virüs bulaşmış olsa onu eve getirdiğimizde enfekte olma ihtimalimizden söz ediliyor.
Evet, bu dediğiniz çok doğru. Şöyle yapmak gerekiyor. Ben de öyle yapıyorum. Her gördüğüm vesile, her fırsatta da bunu tekrar ediyorum. Dışarı elbiselerinizi çok sık değiştirmeyin. Bir, hadi bilemediniz iki elbise dışında dışarıya elbise giymeyin. Bugünlerde fazla kıyafet estetiğinden daha ziyade sağlık önemli. Bu dışarı kıyafetlerinizi mutlaka evin içine girmeden ya da evden geçerek balkona gitmeniz gerekiyorsa hemen kapının önünde dış ceketinizi, paltonuzu, dış gömleğinizi çıkarıp tersine çevirip doğruca balkona götürün ve balkonda havalandırın. Eğer apartman içinde kapının önünde ayakkabıyı bırakmanız sorun değilse kapının önünde bırakın ayakkabıyı. Değilse temiz bir poşetin içine koyup ağzını kapatıp evin içinden geçirip balkonda tekrar açık havaya bırakın. Ya da torbanın içinde de bırakabilirsiniz. 12 saat orada bıraktığınız zaman ve sonra hemen gidip ellerinizi sabunlu suyla yıkayın. Daha doğrusu ben eve girdiğim anda sadece elimi değil, başımı, saçımı, kulaklarımı, boynumu da şey olduğu için açıkta kalan vücudumun yerlerinin tamamını sabunla yıkıyorum. Daha iyisi bir şampuanla duş almak ve ondan sonra ev hayatına başlamak gerekir. Bunu her gün yapmamız gerekir bugünlerde.
Peki virüsün enfekte olabilmesi için insan vücudunda ilk olarak nasıl seyretmesi gerekiyor? Gerçekten hastalandık diyebilmemiz için hangi aşamalardan geçmemiz gerekiyor öncelikle?
Öncelikle virüsün ağız ve burun ve göz yoluyla bir şekilde solunum sistemimize ulaşması, buradan da ACE2 reseptörlerine bağlanması gerekiyor. Bunun en çoğu biliyorsunuz akciğerlerde var. Akciğerler dışında bazı organlarda, böbrekte olduğu biliniyor. Ben o konuda konunun uzmanları kadar yetkin olmadığım için orada başka bir uzmandan ACE2 reseptörleri hakkında ayrıntılı bilgi alabilirsiniz. Ama burada esas halk sağlığı açısından, koruyuculuk açısından solunum sistemi yoluyla bu virüslerin akciğerlerimize ulaşmaması konusunda ısrarcı olacağım. Bunu sağlayabilmek için bir şekilde doğrudan hava yoluyla bunu alıp damlacıklar yoluyla Soluk yolumuzla akciğere aktarmamız veya elimizle indirekt temas ettiğimiz bir şeyi elimizi ağzımıza burnumuza götürerek bu virüsü taşımış olmamız yoluyla. Kendimizi sosyal mesafede uzak tutacağız. Elimizi yüzümüzü ağzımıza götürme alışkanlığından, yüzümüze götürme alışkanlığından ellerimizi vazgeçeceğiz. Ellerimizi sık sık her 2-3 saatte bir su ve sabunla en az 30 saniye ovalayarak ve parmak aralarını da ovalayarak ve baş parmağımızın ayasını, etrafını bir iyice el bileklerimizi de açıkta kalan her yerlerimizi kapsayacak şekilde sabunlu suyla yıkayacağız ve her 2-3 saatte bunu yapacağız. Sabunla yıkadıktan sonra ellerimiz kurumasın diye, bunu bugünlerde sık sık yaptığımız için mutlaka kremlemenizi ve ellerinizi çatlaklar oluşmamasını, el sağlığına, bakımına özen göstermenizi önereceğim ben sizin vasıtanızla tüm halkımızdan. Bunun dışında yapmamız gereken bir başka şey de gıdalar ya da aldığımız, alışveriş yaptığımız paketler üstünden virüsün evlerimize, bizlere taşınmasının önüne geçeceğiz.
Peki.
Odamızı sık sık havalandıracağız. Artık havalar da iyileşti, soğuklar kalmadı. Güneş ışığı ve havalandırma bu virüsü 2 saatte öldürüyor, öldürmeye yetiyor.
Peki. Profesör Doktor Haydar Sur, Üsküdar Üniversitesi Sağlık Yönetimi Bölüm Başkanı. Hocam aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.